Oo, çok. Arkadaşlar şimdi Booking'den kiraladım. 15 euroluk ev. Ne haber çocuk bakayım?
Bu göl arkadaşlar M.Ö. 1200-1700 yılları arasında göl üzerine inşa ediliyor. Burada ahşap...
Açtım.
Ya ben şu an zambak gibi.
Bak bebeğim gördün mü? Fokur fokur. Ördekler bak sinirlendi.
Mimar yapısı.
Böyle tavus kuşları var.
Tam merkezde Ohrid'in merkezi.
Oo. Sorry. <laughs> Oh, your O yazıyor zaten. Evet, buradan yürüyüp dalmayacağız ama
Çalışıyor herhalde. Hala
evet.
Evet arkadaşlar, şu anda Kemik Körfezi Bay of Bones'a doğru ilerliyoruz. Navigasyon 7 dakika gösteriyor ve yollar o kadar güzel ki harika görünüyor. Gölün kenarından ilerliyoruz. Sonra SvetiNaum'a ilerleyeceğiz oradan. Her biri birbirinin ardında sıralı zaten. Böyle gezerek görerek gidiyoruz. Çok keyifli.
Gerçekten bu yollarda araba sürerken de keyif alıyorum yani. Evet arkadaşlar, şu an yol kenarında durduk. Araç çekmeye yer vardı ve şu an deniz kenarına ineceğiz.
Kemik Körfezi diye geçiyor. BayOfBones. Zaten gölün kenarında harika duruyor, bakalım.
5 euro olarak giriş yapıyoruz.
İki kişiye bilet aldık.
2 kişi bilet 5 euro.
5 euro. Bu göl arkadaşlar milattan önce 1200-1700 yılları arasında göl üzerine inşa ediliyor. Burada ahşap evlerden oluşan ilkel köyler, aslında burası bir ilkel köymüş. Bu arkeolojik kalıntılarda da hayvan kemiklerine, çömleklere ve silahlara işte rastlanıyor. O yüzden burası Kemik Körfezi adı veriliyor bu müzeye. Yani yaşamın izlerini böyle göl üzerinde yürürken hissediyoruz, görüyoruz o eski çağlara ait ve aynı zamanda Roma dönemine ait su altı kalıntıları da varmış burada. Bakalım, devam ediyoruz.
Ve geziyoruz.
SvetiNaum Manastırı'na geldik şu an. Başlıyor.
Burada soldan girelim bence, hediye. Sağ taraf plaj ve deniz kenarı. Sol tarafta hediyelikçiler. Şu an burada görüyorsunuz. Dönüşte de dolap süsleri alırız. Hi. Thank you. Ameno. Ameno. İçeride de adam varmış. Ben burada şov yapıyorum. Oo, şuralardan da bir şeyler alırım.
Buranın incisiyle meşhurdu. Buradan çok inci çıkıyormuş. Zaten gitmeden birer inci alacağız. Hediyelik. Güzel magnetler var. Fiyatlarını da şu an bilmiyoruz ama gerçek inci. Bura göl kenarında olduğu için her yerden inci çıktığını biliyoruz. Şu an devam ediyoruz. Birazdan tekne turu yapacağız. 25 euro dedi tekne turu. Ve büyük tekne turu varmış. Bir de ona bakalım. Dalgıçlık da buradaymış. Bizim dediğimiz. İki kişi 20 euro tekne turu.
Yarım saat. Bence aşkım kayık turu ya kesinlikle.
Yarım saat. Aynen.
Springs, 17 underwater and 18 around all lake.
Bir diğer
This is also spring. Can you see the white stones,
Aa, yeah.
Yeah.
rocks on the bottom?
Yeah.
This is spring. The water's coming up. Everywhere where is the white, the water's coming up.
Vay. Beyaz taşları görüyor musun aşkım?
Evet.
But I will show better places.
Onlar.
The water comes from the sand.
But do you can you see bubbles?
Make bubbles.
Aa, su çıkıyor.
Aşkım şuraya bak.
Gördün fokur fokur.
Evet, fokur fokur.
Yeah. <laughs> Aa,
Bak su çıkıyor oradan.
evet.
Yeah, güzel mi?
Aşkım şu çantamı biraz sana versem.
Yeah, you can do video.
Hı hı.
You, excuse me. Have a lot here behind you.
Bak bebeğim, gördün mü? Fokur fokur su çıkıyor.
Aa, evet evet evet.
Telephone.
Yes.
Gel.
Zoom'layla çekebilirim.
Bak bak şunlara ayrı ayrı bak. Her yerden çıkıyor.
Bu niye böyle?
Kaynak su. Buz gibidir bura bak.
Sürekli.
Yalnız aşkım.
Ya ben şu an dünyanın bir bambaşka bir yerde falan hissediyorum gerçekten.
Büyülendim.
Çok güzel ya. Hani kelime bulamıyorum çok güzelden başka.
Şu anda gireceğiz. Buradan gidiyoruz.
Hmm. Ya çok güzel görünüyor ya burada, değil mi?
Evet. Bak buraya da bilerek kazmışlar ki ekmek attıklarında balıklar gelsin görsünler diye.
Evet. Ha.
Düşünüyorum. Bir restoranta girelim. Ya buralar gerçekten beni büyüledi. Burası dilek dileme yeri ve balıkların büyük, ördeklerden büyük, konuşamadım.
Aa.
Çok güzelsin.
Evet, şu an Türkiye'ye gelirken elimiz boş gelmiyordu.
Sana geliyor.
Boş gelmeyen dedik. Bak sinirlendi. Şu an manastıra doğru çıkıyoruz. Ve
Burası da arkadaşlar Ohrid Gölü kıyısında SvetiNaum Manastırı olarak 9. yüzyılda Aziz Naum tarafından yapılmış. Yani burada sadece dini bir merkez değil, aynı zamanda doğa ve tarihin buluştuğu noktaları görüyoruz aslında. Yani gölün hemen yanında yeşil doğası. Gerçekten bu içeride işte freskler var. Onlar da Bizans sanatının güzel örneklerini aynı zamanda yansıtıyorlar.
evet, manastırın girişi. Birazdan içeri gireceğiz. Son bir kere daha göz ucuyla sağa sola bakalım. İçeri girmeden önce. Sonra içeri girebiliriz. Çok güzel. Bu manastır bayağı güzel. Bayağı güzel görünüyor. Ya gerçekten her yere bayılıyorum. Şu an manastırdan şuradan geldik de. Ucuda manzarası var. Manzara deniz manzarası ve limanı görüyor. Ama şuraları tek tek göstermek istiyorum size arkadaşlar.
9. yüzyıldan yani gelen yüzyılları kapsayan bir şey. İçeride işte o Bizans tarihinden kalma freskler varmış. Az önce söylediğim gibi. Yani burada sadece dini eğitim verilmemiş. Yani birçok toplumlar aslında ev sahipliği yapmış. Mumlar yakabiliyorsunuz içeride.
Evet.
Kamera çekmiyor.
Şu an kilisenin içindeyiz. Burası sanırım günah çıkarılan yer herhalde. Büyüleyici. Biraz önce içerideydik. Dışarıda tavus kuşları var. Arkadaşlar şimdi Booking'den kiraladım. 15 euroluk ev. Adam oda paylaşımını yazmış. Oda dediğin herkesin odası ayrı. Şu an odaya çıkıyorum. Çatı katını kiraya verdi bize. Ve 15 euroya bir gece kalıyoruz. Hep böyle mahalle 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 mahalle. Herkes kendi odasına paylaşıyor sanırım. Evet, şurada mutfak ortak. Ondan sonra odamız bura 15 euro.
Paramızı geri getirmemiş.
Burada da banyo.
Şey dedi hani herhangi bir şeye ihtiyacınız olursa zaten burada yaşıyormuş. Ne isterseniz karşılıyoruz dedi.
Evet. Merkeze de 5 dakika yürüyeceğiz. Dedik hani gidelim.
Bak hep şöyle misafir mesela Antonio Guestom. İşte hep böyle konuk evleri. 4 magnet 5 euro. Abi 4 magnetini aldım.
Yani evde falan geliyor. Bakıyoruz.
Tam merkezde, Ohrid'in merkezinde zaten böyle cadde var. Burası işte merkez olarak geçiyor. Geri tarafları çarşı, yani buralar pazar diye geçiyor zaten. Gayet çok güzel.
Anam yılana bak.
Evet, fazla çekme ücret.
Ücretli mi? Sorayım mı? Soralım mı? Ha? Bebiş soralım. Oo çok. Bebiş benim fotoğraf çeker misin? Fotoğraf. Çok güzel.
Evet, Onurcuğum gerçekten deniyor yılanı. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Ya Allah'ım bu çocuk. Hayır. <laughs> Ya Onur. <laughs> Bu çocuk gerçekten yapıyor bu sporu.
Okey.
He doesn't understand English. <laughs> Bak bana.
Oh. <laughs>
<laughs> Tamamdır. <laughs> Çektim.
Video çekiyor musun?
Çektim.
Onda da bak bir tane de beyaz var.
Ah, very nice. <laughs> Okay, yes.
Tamam. It's okay. Thank you.
Aşkım ya.
Ver sana şeyi.
Gerçekten yaptın bu sporu.
Bak şunu da çekeceğim. Oo. Sorry. <laughs> Allah'ım. Oh, sorry. <laughs> Uygar az önce bir çocuğa... Neyse. <laughs> Aşkım çok güzel. Ama buz gibi hayvan.
Aşkım nasıl dokundun ya?
E sen niye...
Hayır, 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 hayır. Ben izlerken bayılıyordum yani.
Aşkım niye resim çekinmedin ya?
Hayır. Kalp krizi.
Arkadaşlar 5 euroya 5 euroya resim çekindik ama bence değdi mi?
Bak tüylerim diken diken. Benimle çekilesem çekilmezsin. Adam yılana 5 euro verdi ya. Ben de sarayım aşkım.
Aşkım bu. <laughs>
<laughs> Ben de dolanıyorum boynuna.
Benim telefon sende.
Evet.
Ya aşkım çok güzel be.
Allah, oh my god, ne?
Benden ağırdır yani.
Aşkım sen kaç kiloydun, hemen hemen aynı kilo gibi geldiniz bana. Bak burada 2 euro.
Gerçekten. Bir şey diyeyim, onları uyuşturuyorlar mı?
Yok aşkım onlar evcil.
Ya evcil yılan, Allah'ım bayılmak. Burada ne kadar çok böyle oyuncak var bir de dikkatini çeken. Hep böyle sokak satıcılık. Çok iyiymiş. Yine bence akşamüstü böyle yerlere gelmek bir tık daha güzel. Hem sıcak etkilememiş oluyor ve gün batımları daha güzel oluyor bence.
Fiyatlara bakalım mı? Ha?
Olur.
Bir fiyatlara bakalım. Akşam en azından nereye geleceğimize bakmış oluruz.
Tortillalar var, yemek.
Yazıyor zaten.
Şimdi şöyle bu neymiş? Chicken finger var 8 euro mesela.
4 euro.
Tortillalar var şöyle 8 euro, 9 euro, 7, 8. Buralar biraz daha. Ha, mesela şopska salatası. Bizim dün yedik artık salatalar. Salatalar 6 euro. Şöyle bunlar kahvaltı. Şöyle şeye bakabiliriz.
Varmış. Aşkım neredeymiş?
Submarina. Ben istemem abi.
Aşkım
Basınçtan dolayı patlayan submarine denizaltıdan sonra ben binemem maalesef. Böyle travmalarım var benim.
Aşkım sanki Titanic'e ineceğiz ha. Bu neredeymiş peki?
70 euro aşkım.
Hiç gerek yok o kadar da. Görürsek ama.
Çünkü yalan söyledim. <laughs> Bilmemek.
Harbi mi? Nerede?
Şuraya doğru bakalım gel.
Tamam. Uf, burada çok güzelmiş.
Burası çok güzelmiş. Şöyle.
Evet. Şu an sahilden yürümeye devam ederiz. Bak orada devam ediyor ama bu taraf biraz daha hareketli. Bu tarafa doğru gidelim. 60'tan sonra kahvede.
Abi yurt dışı emeklilerini görüyorsun değil mi?
Bizimkiler emekli olunca bir köye ev yaptıralım.
Herkes turda. Bak şurada güzel yemekler görünüyor.
Evet. Burada yemek yiyebiliriz.
Ama bura biraz
Menü tuzlu ama orada fiyatları yazıyor.
güzel duruyor.
Bakalım istersen hemen hızlı bir şekilde. Evet. Ona göre şey yaparız.
İlerlere doğru da bir bakalım neler yiyelim. Let's.
Fiyatlara baktık. Fiyatlar bence normal ya. Hiç öyle abartılı gibi.
Çok güzel bir yerde çünkü yemek yiyorsun.
Şu kenardan boş yer bulursak herhangi bir yerde oturacağız. Bir önce turlayalım, sonra oturalım. Acıktın peki?
Evet. Şu an yemekleri görünce acıktım. Buraya gelene kadar acıktığımı hissetmiyordum.
No. Burada şimdi ayıracaktım. Bence buradan çık.
Oo.
Of, yollara bak.
Gel.
İşte bu ya.
Ay nasıl bir sokağa çıktık ya.
Az otellere bak. Buralar otel işte, apart.
Evet.
Ulan keşke şu çocuğun altına uyusaydın da denize sıfır yerde kalın demişti. Burada kalıp sabah da yüzersiniz demişti de ben. Kardeşim zaten otelden çıkar yüzerim demiştim.
<laughs>
Ama niye şov yaptım ben şimdi anlamadım.
Evet, buralarda böyle kiralık. Yani daha güzel yerde kalayım diyorsanız böyle yerler de mevcut. Ama biz zaten gece 1-2'de gideceğiz.
Burada bence bir resim çekelim. Evet, buradan yürümeye devam. Uca kadar yürüyeceğiz, bakalım ne var uçta. Burada göl, yani hep bitki var.
Çorabını hemen geri giy.
Niye?
Ayakları senin çok
Tamam, az birazdan giyerim, olur mu?
sert erkek bakışı.
Burada da herkes sevdiğinin baş harfini koyuyor.
Ha evet.
Bu kilit kırılmazsa ömür boyu beraber kalıyorlarmış. Eğer kırılırsa da ayrılıyorlarmış. İstersen benim arabada takım çantasından İngiliz anahtarını getir. Hepsini bu akşam ayırayım.
Hayır aşkım, bizimki hiç ayrılmayacağı için gerek yok. Ne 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 ne.
Ördeklere bak.
Kaneo. Ve burası Kaneo mahallesi olarak geçiyor.
Evet, şu an plajlardan geldik ve en uçtaki kilise. Burada en meşhurmuş. Şu an geldik. Kilisenin altındayız. Kilisenin altında da
Ve buraya geleceğimizi bilmeden caddeler, yani o eski pazarın oradan sonunda bir plaja bağlandık. Tamamen caddeler sizi güzel yerlere götürüyor zaten.
kilise tepede ve uçurum kenarı dediler.
Bunu çektik zaten. Anlatayım şimdi. Evet arkadaşlar, bu Aziz Yohan Kilisesi olarak geçiyor. Tahminen 13. yüzyılın başlarında yapılmış. Şöyle kiliseyi de gösterebilirsin hayatım. Mimari tarzı genelde Bizans ve Ermeni mirası, iç Frankleri kullanılmış. 1960'larda da bir restorasyona uğramış tabii, günümüze o şekilde gelmiş ama hiç fazla dokunulmamış, doğal güzelliği bozulmamış. Yani burada muhteşem bir göl ve gün batımını yakalama fırsatınız oluyor. Özellikle akşam üzeri gelirseniz çok daha keyifli oluyor. Yani huzurlu ve tarihi bir atmosfer görüyoruz aslında.
Thank you.
SvetiNaum,
Şu deniz altına yarın.
Ben elendim arkadaşlar. Hani yılan tuttun, boynuna doladım falan ama denizaltı beni aşıyor.
Yarın
Şu patlayan denizaltından sonra ben anksiyete oluşuyor bende.
ya o kadar dalmayacağız ama
Yok yok.
2,5 saat sürüyormuş aşkım. 2,5 saat ne yapacaksın?
Ben Ohrid'i gezerim. Baştan tüm ülkeleri <laughs> gezerim ama o denizaltını bilmeyebilirim yani.
<laughs> Bence şuraya bir böyle bir bitiriş yapayım.
Evet arkadaşlar, kiliseden aşağı inerken, yani o pazar taraflarına, restoran, kafeye giderken hep bu şekilde, yani böyle yollar. Her bir köşesinde manzara gerçekten.
Ve restoranlar. Bebiş, inci almayacağım mı? Gel.
Şurada daha güzelleri vardı. Oraya bakabiliriz.
Sana da inci bir beğendiremedim ya. Bir inci beğenmedim.
Daha güzelleri vardı. Aa, çok güzel şeyler var.
Evet. Hatta of. Şunu soralım bir.
Bir yeri hak ettik. Yani o kadar çok yürüdük, dolaştık ki güzel bir yere yemek yemeye geldik şimdi. Güzel bir bira ya da şarap yapacağız. Bakalım menüye bir. Breakfast'ı geçiyoruz. Salatalar var. Şopska var yine. 270 yazıyor. Mix salata var. 320. Salataları geçelim. Ne dersin?
Evet. Ortaya ama yaptırabiliriz.
Şopska. Şopska yiyelim mi yine?
Yiyelim.
Tamam. Yiyeceklere geldik, yemeklere.
Tamam, fiyatlar nedir bir de ortalama?
Keşke İngilizce yazsa. <laughs> Chicken stick var mesela. Büyük ihtimalle tavuk ızgara tarzı.
Evet, 300 lira falan.
Kızarmış patatesle 420 dinar.
420 yani 260 lira falan.
Hemen bir chat'e soralım. 420 dinar ne yapıyor? Dinar kaç TL? Bakıyoruz.
Bir dinar kaç lira? Bir de ona da bak da en azından.
Tamam. Irak. 164. 307 TL'ymiş.
307 tamam, normal.
420. Chicken stick 300 gram. Biberler, soğan, baked potato. Mesela büyük ihtimalle senin arkada gördüğün chicken sasalik 690 dinar. Buranın meşhur böyle. Bunun isterseniz karışığı da var tabii. O da Macedonian chicken oluyor. İçinde sosis, sucuk, karışık bir şeyler oluyor fırınlanmış. Şimdi bir tane tavuk söyledik. Birlikte onu yiyeceğiz. Bir tadına bakalım. Ve yanında fırınlanmış patates.
Ve canlı müzik eşliğinde. Türk fiyatı ne kadardı bunun?
500 lira.
500 TL. Yani bence canlı müzik evet değer. Al al. Bir tarafı senin, bir tarafı benim. Aa, burada sosları da var. Ayrı bir sos yapmışlar. Bak tadına bak ya bak. Hem de soslarını da deneyelim. İki tane sosu var. Bence harika.
Arkadaşlar harika bir ortamda yemeğimizi yedik. Yani bu benim böyle ışıklı caddeler, yani çoğu kişi beni anlayacaktır. Böyle gün batımında yemekler, masalar, yani çok çok sevdiğim bir şey. O yüzden gerçekten bu yer beni çok etkiledi. Yani tarifsiz bir yerdeyim gibi hissettiriyor. Çok lezzetli de bir yemek yedik. Buraya özel, özgü bir sunumla birlikte bir tavuk, fırınlanmış tavuk, işte biber, patates ve bir miktar böyle birazcık pilavla birlikte servis ediliyor. Onu yedik. İki kişi birlikte söyledik. Ben fazla yiyemediğim için bir de bir drink tercih etmiştim. O yüzden gayet güzel geldi. Şimdi birer içecek daha söyleyeceğiz. Buranın keyfini çıkaracağız.
Geliyorum.
Dolaşıyoruz. Hala gece yine bu eski çarşı, EskiPazar diye geçiyor. Oralar hareketli. Sahil daha da çok hareketli. Biz yavaş yavaş otele doğru geçmeye başladık.
Yılan duruyor.
Evet.
Ay. Oo. Bebeğim az dokunsana ha? <laughs> Allah'ım çok güzel. Bebeğim sadece az bir kere dokun.
No, no, no.
Haydi bir kere dokun.
Sana dokunsam sayılıyor mu aşkım? Hayır, Nesno kaçar.
Haydi aşkım korktu korktu. <laughs>
Hayır, dokunmak istemiyorum ya. Al sana dokundum.
Bak 100 euro vereceğim dedim dokunursa.
Dokunmuyorum kardeşim, paran sende kalsın.
300 euro. 300 euro. 12 bin lira para.
Paran sende kalsın. Dokunmadan otelime gitmek istiyorum.
Haydi aşkım.
Sana dokunsam sayılır mı? Sen de bir yılansın.
<laughs>
<laughs>
Ya arkadaşlar. Yılandan korktu. Yalandan korktu.
Yalandan korkmadığım kadar.
Vay be. Ezan okunuyor. Biraz bir saattir her yer müze. Ay müze diyorum.
Kilise.
Kilise. Şu an bunları deneyeceğiz, merak ettim.
Şöyle alışverişlerimiz TL ile 60 TL geliyor kokteyller.
Soda alacaktık. Sodadan aynı paraya geliyor 60 liraya.
Aynen. Şöyle birkaç çerezimiz var. Bakalım kaç TL tutacak. Partilemiyoruz.
Ne haber Tiki Burger?